Evet, merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Burası neresi izleyicilerimiz için?
Burası Şerbet Baklava Safir'de, Safir AVM'de, İnci Park, Çorum Özel Hastane'nin yukarısında İnci Park'ın üstünde Safir AVM'nin içindeyiz biz.
Safir AVM'de içinde.
Şerbet Baklava burası.
Hı,
Şerbet Baklava Çorum'da ilk kez sade yağlı, tamamı sade yağlı baklava yapan bir işletme, tek yer.
hı. Tek yer, tek yer.
Yaklaşık bir senedir buradayız.
Hı.
Kasap Kenan, hamburgercimiz, işte kafelerimizin olduğu bir küçük iş yeri gibi, iş hanı gibi bir yer burası.
Evet. Evet, küçük bir mekandayız.
Evet. Doktor İlhan Gürel Caddesi'ndeyiz.
Şimdi burada hangi tür malzeme, baklavalar var?
Burada hangi tür baklavalar var? Kadayıfımız var.
Hı,
Burma, Diyarbakır Burma kadayıfımız var.
hı,
Fıstık sarmamız var. Mesela yeni ürünümüz var. Bunu da ilk kez sizin videonuzda tanıtmış olalım. Badayıf şudur.
hı.
Çorum'da ilk kez yapılıyor. Altı kadayıf, üstü baklava.
Baklava.
Çorum'da yok bu. Bunu da ilk kez sizin videonuzda tanıtmış olalım.
Hı,
Normalde reklamlarını billboardlarda girecektik ama nasip size olsun.
hı, hı, hı,
Klasik has baklavamız var. Klasik. Şöbiyetimiz var. Kaymaklı, içi kaymaklı, fıstıklı. Havuç dilimimiz var ve bizim kendi spesiyelimiz şerbet gurme olarak geçtiğimiz dürümümüz var. 5 kat içi fıstık ve bol sade yağlı.
hı.
Bir de klasik son yılların popüler baklavası soğuk baklavamız.
Soğuk baklavalar.
Evet.
Peki bu malzemeleri nereden temin ediyorsunuz? Çorum.
Bunlar kendi imalatımız.
Heh.
Herhangi bir yerden almıyoruz.
Hı,
Çorum şekeri kullanıyoruz. Sade yağ, un, klasik ürünlerimiz ama tamam birinci sınıf, kesinlikle glikoz yok. Tamamı sade yağ, %100 tereyağı yani.
hı.
Sade yağ bilmeyenler için anlatayım. Sade yağ eski Osmanlı zamanlarında daha çok kullanılırdı pilavlarda falan.
Anlatırsanız sen.
Normal tereyağı da, hakiki tereyağı da, bu marketlerde satılan değil. Hakiki tereyağı da %10, %15 su olur. Normali budur.
Hı.
Bu sade yağ o suyu da köpürtüyor ve %99 tereyağı tadını alıyorsunuz. Gerçekten tereyağı tadını tatmak isteyen zaten bilir.
Hı.
Aldığında da anlayacaktır.
Evet. Hazırlanma yeri burası değil mi? İmalat.
Kendi imalathanemiz bu dükkan içerisinde değil, sanayide kendi imalathanemiz var. Orada günlük küçük tepsilerde üretiyoruz. Günlük tüketip satıyoruz.
Hı. Burası bir yıllık demiştiniz değil mi?
Burası yaklaşık bir yıl. Safir, yani safirle birlikte bu şerbette yaklaşık bir yılı.
Safirin içeri.
Altta işte marketimiz var, üstte spor salonumuz, doktorumuz. Her türlü temin edebileceğiniz her şey var.
Hı.
Kuru yemişçimiz. Bura böyle bir iş hanı.
Hı. Evet. Bu siz üretiyor musunuz yoksa satışta mısınız?
Kendi yok. Yok, ben üretimde değilim. Burayı işletmesi olarak bende.
Ha, işletme. Ha?
Üretim imalathanemiz var. Ortağı olduğumuz imalathanemiz var. Üretiyoruz ve satıyoruz. Yani imalathanede bizde ama ben imalathaneci usta değilim.
Hayır. Ha, işte başka şubeniz var mı?
İşletmeciyim. Başka şubemiz yok.
Yok.
Sırbistan'da bir anlaşma aşamasındayız.
Hı
Balkanlar'da ama Çorum içinde başka şubemiz yok şu anda.
hı. Geleceğe yönelik bir planımız var mı? Daha şubeleşme.
Geleceğe yönelik bir planımız var. Şubeleşme, yani Çorum içinde de var da bizim önceliğimiz yurt dışı öncelikli. Balkanlar'da dediğim gibi biriyle anlaşmak üzereyiz.
Hı.
Hani Sırbistan'da birkaç da dükkan baktık. Ama olur olmaz ticarettir. Bu biliyorsunuz.
Evet.
Hani ama anlaşma aşamasındayız, öyle söyleyeyim size.
Neyin ne olacağı. Hı. Açılış kapanış saatlerinde.
Açılış kapanış saatimiz sabah 11, akşam 11 açılış kapanış saatimiz var. Paket servisimiz var.
Hı.
İsterseniz arayın biz gönderelim. İsterseniz Yemek Sepeti, Trendyol, Migros Yemek, Getir.
Gel. Hı.
Hepsinde varız. Yani siz baklava isteyin, biz ayağınıza getiririz. Hiç sorun yok.
Hı. Onun dışında siparişe göre börek de üretilebiliyor mu?
Tabii siparişe göre börek üretebiliyoruz. Böreğimiz bu Bülent börek tarzı çıtır börek.
Hı?
Normal su böreği değil. Baklava hamuruyla yapılıyor. Çıtır kat kat börek oluyor. Hani onu da çok burada yenilmemiş olabilir ama tezgahımızda yok.
Hı.
Sipariş usulü söylerseniz hemen bir gün sonra size de getiririz.
Hı.
Siz de alabilirsiniz.
Çorum usulü baklava da yapıyor musunuz? Has baklava yok.
Çorum usulü baklavamız yok. Hayır, biz Antep baklavasına en yakın baklavayı biz yapıyoruz Çorum'da.
He. Hı.
Çorum usulü baklavamız yok.
Bu değişik bir tarz değil mi? Yani şey yok.
Tabii ki değişik bir tarz. Hani Antep baklavası dediğimiz o hamuru ince, şerbeti az, tereyağı bol olan baklavayı biz yapıyoruz.
Hı. Hı. Sade.
Hatta şöyle de bir iddia koyayım ortaya. Baklava gurmelerine de bu iddiam olsun. Çorum'un en iyi baklavasını biz yapıyoruz. Denemek isteyen gelsin, ikramımızı yesin. Zaten beğenecektir, alacaktır.
Hı. Evet, sade yağ kullanıyoruz. Onu özellikle belirtelim.
Sade yağ kullanıyoruz. Birinci derece fıstık ve hakiki Çorum şekeri kullanıyoruz.
Hı. Şuradaki ürünü bir daha söylerseniz yeni şu yeni yapıldı altı
Şu altı kadayıf.
hı?
Şöyle hemen göstereyim size.
Daha iyi anlayacaksınız.
Hı?
Şöyle altı kadayıf, üstü baklava, badayıf diye geçiyor bu.
Kadayıf, hı? Üstü baklava.
Daha bunun reklamını bile yapmadık.
Hı?
Hani sizin videonuza nasip olsun.
Hı? Evet. Evet.
Bunun reklamını yapacağız ve bu çok sevileceğine eminiz. Hatta onu da söylemiyorum.
Hı?
Yani iddialı konuşuyoruz. Çok sevileceğine eminim. Çorum'da da yok bu.
Hı? Yapan
İlk kez geldi. İlk biz yaptık.
hı?
Kadayıf sevenlerin, baklava sevenlerin seveceğini düşünüyoruz.
Peki soğuk zincirle başka bir yerlere gönderme gibi planınız var mı?
Soğuk zincirle başka bir yerle planımız var ama soğuk, bu şimdi hakiki tereyağı olduğu için soğuğa girdiği zaman tereyağı donabiliyor, şekerlenebiliyor.
Hı?
Hani bunu bilen için gönderebiliriz ama bilmeyen sanki şekerlenmiş gibi algılayabilir.
Gibi algılayabilir.
Bu biraz hani denk gelirse, eğer gerçekten bileni bulursak tabii ki, ama herkese göndermiyoruz çünkü baklavamız çok kaliteli.
Hı?
Hani değerini bilene göndermek isteriz.
Bozulmalar, hı? Yolda bozulduğu anda şey bitiyor yani.
Evet. Yani çünkü gerçekten çok kaliteli baklava yani.
Firmanın itibarı zedeleniyor. Yolda bozulduğu zaman.
Evet, sonuçta bu bir marka.
Firma kaç yıllık? Bura değil de imalat önce
İmalathanemiz 30 yıllık bir imalathane.
tane. Hı.
Ama bu firma şerbet markası olarak markalaştık, şirketleştik.
Ma hı.
Bir yıllık ve hani birinci derece baklava yapmak için biz burayı kurduk. Ve bunu da yaptığımıza inanıyoruz.
Hı.
Tabii ki daha yolumun başındayız, daha iyi olacağız.
Hı. Başında. Hı.
Ama şu an için Çorum standartlarının en iyi baklavayı biz yapıyoruz. Ve bu konuda tevazu gösteremiyorum.
<laughs> Çok iddialıyız.
Gerçekten gösteremiyorum. Gerçekten öyle iddialıyım. Gerçekten iddialıyım.
Bütün herkesi.
Hani denemek isteyen de gelsin. Yediği baklava bizden ikram. Ben ikram edeceğim.
Hı?
Beğenirse zaten alacak yani.
Hı hı.
Böyle.
Tamam. Keyifli sohbet için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.